Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane, yumuşacık, yedikçe yiyesinizin geleceği çok güzel bir haşhaşlı ekmek tarifi vermeye geldim. Gördüğünüz gibi yumuşacık oluyor, pufidik pufidik ve kahvaltıda, ister yemeğin yanında her zaman tüketebileceğiniz, özellikle de çayla şahane giden bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarife geçmeden önce yayınladığım birbirinden farklı, hepsi denenmiş, tam ölçülü bu güzel tariflerden haberdar olmak için mutlaka kanalıma abone olun ve zili de açarsanız yayınladığım tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Yoğurma kabıma bir paket yaş maya, 1 yemek kaşığı toz şeker ve 3 tatlı kaşığı tuzu koydum. Üzerine 9 su bardağı unumu ekliyorum. Şimdi yavaş yavaş suyumu ekleyerek mayamı elimle yumuşatıyorum ve karıştırıyorum. Sudan azar azar ekleyerek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda 4 su bardağı su kullandım ben bu hamur için. Fakat kontrollü eklemekte fayda var. Hepsini bir anda eklemeyin. Yavaş yavaş ekleyin. Yoğurmaya devam edin. Hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. İyice kıvam alması için, mayasının iyice içine işlemesi için. Hamurumuzu artık yoğurmamız tamamlandı. Şimdi mayalanmaya bırakacağız. İlk olarak üzerine bir streç film çekiyorum. Sonrasında bir poşete koyuyorum hamurumu ve ardından üzerine kalınca bir bezle örtüp yaklaşık 1 hatta 1,5 saat mayalanmaya bırakacağım. Bakın hamurumuz ne kadar çoğaldı. Çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi üzerini açalım bu güzel hamurun.
Hamurumuzun havasını şöyle bir alıyoruz, topluyoruz güzelce. Hamurumuzu toparladıktan sonra tezgahıma un serptim. Onun üzerine hamurumu alıyorum. Ve şimdi şöyle hafif bir yoğuracağım. Ondan sonra bezelere ayıracağım hamurumu. Siz de mutlaka tezgahınızı ya da masanızı unlayın ki hamur yapışmasın. Çünkü yumuşak bir hamur yaptık. O yüzden yapışma ihtimali olabiliyor. 4 ya da 5 bezeye ayırabilirsiniz hamuru. Ayırdığımız bezeleri şöyle güzelce yuvarlıyoruz ve kenara alacağız. Haşhaş ezmesini ben hazır aldım marketten, BİM'den aldım. Muhtemelen sizin şehirlerinizdeki BİM'lerde de bulunur diye düşünüyorum. Oradan temin edebilirsiniz. Şimdi cam bir kaseye haşhaş ezmemi alıyorum. Bu şekilde kullanmayacağız bunu. İçerisine yağ ekleyip açacağız. 1 su bardağı zeytinyağı ekliyorum haşhaş ezmesinin içerisine ve yağ ile birlikte tamamen karışmasını sağlıyorum. Kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Ayırdığımız beze hamurlarını güzelce oklava yardımıyla yuvarlak bir şekilde açıyorum. Çok inceltmeyeceğim hamurumu. Çok kalın da bırakmayacağım. Orta incelikte bir hamur olacak. Daha böyle pufidik pufidik olsun ekmeğimiz diye.
Hamurumu yeterli büyüklüğe getirdikten sonra hazırladığımız haşhaş ezmesinden kaşık yardımıyla hamurumun içerisine döküyorum. Her beze için yaklaşık 4-5 kaşık haşhaş ezmesi kullandığımı söyleyebilirim. Şimdi bir kaşık yardımıyla haşhaş ezmesini hamurun üzerine yaydırıyorum. Toplamda bir kasede ceviz içi kullanıyorum ben. Onu da güzel ince kıyım yaptım. Bir kısmını yaklaşık 1,5-2 yemek kaşığı kadar her bezeye kullandım. Şöyle serptim ve artık hamurumu yuvarlıyorum. 3-4 parmak eninde parçalar kesiyorum hamurumdan. Şimdi bunları yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime alacağım. Böyle dikine ben dizdim daha güzel olsun şekli diye. Siz de bu şekilde dizebilirsiniz ya da hiç parçalara ayırmadan direkt kol böreği gibi de sarabilirsiniz. Tercih sizin. Ekmeklerimin hepsini tamamladım. Şimdi üzerlerine zeytinyağı sürüyorum. Yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullanıyorum üzeri için. Güzel kızarmasını istediğimden dolayı zeytinyağı sürüyorum ekmeklerimin her yerine. 180 derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişirdim. Yaklaşık yarım saat gibi bir sürede pişiyor. Ama yine de her fırının pişirme özelliği farklı olduğu için kontrollü olmakta fayda var. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel de kızardı. Size şöyle de göstereyim yumuşaklığını tekrar. Çok güzel yumuşacık bir ekmek oldu.
Bu arada sıcak, elim yanıyor ama sizin için şöyle açıp içerisinin katmanlarını da göstermek istiyorum. O inceliğini, yumuşaklığını iyice görebilin diye. Şöyle bakın, çok güzel, çok kıvamlı, gerçekten tam kıvamında bir ekmek oldu. Siz de severek tüketebilirsiniz. Eğer haşhaş seviyorsanız zaten hiç durmayın, hemen yapın derim. Yanında da bir bardak çayla şahane gidiyor gerçekten. Videomu buraya kadar izlediyseniz videoma yorum bırakmayı, beğenmeyi, istediğiniz tarif varsa onları da yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone değilseniz çıkan ekrandan abone olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.